Babası diyor ki bir sefer, sanki hani o da normal bir şeymiş gibi, doğru bir şeymiş gibi bu arada, yani bir seferi, üç seferi, beş seferi yok.
Onun yaptığı da doğru değil de. Bu kadar da bostan değneği değilim.
Tamam işte babaysanız ama o zaman yani bu kızı anlamaya çalıştınız mı hiç? Ben de onu soruyorum.
Ya orada sıkıntılarım var. Biraz öfke kontrolüm, biraz öfkem ama saman alevi gibi böyle bir öfkelenirim.
Ne yaparsınız öyle öfkelediğiniz anlar, öfkelendiğiniz an?
Ondan sonra yok. Sesimi yükseltirim.
O kadar.
Şiddet yok. Şiddet yok.
Vurma falan yok.
Sesimi yükseltirim.
Yok.
Yok, vurma falan yok.
Yok yok, şiddet asla.
Öyle hortumla
Hayatta bir kere vurmadık bunu.
Yok ya.
dövmeler, şunlar bunlar yok.
Yok yok, hayır.
Olur mu öyle şey Ece Hanım ya, lütfen ya.
O kendi şeylerini örtmek için yapıyor.
Madem ki ben seni dövüyordum da kaç sefer dövdüm? Kaç sefer dövdüm ben seni? Kaç sefer dövdüm?
Seda bize şey anlatır mısın Seda?
Sen Antalya'ya gittin geldin.
Bana anlatmıştın ya.
Antalya'ya gittin geldin.
İlk seni ne zaman hani kaçtın ya, neden kaçtın?
Antalya'ya giderken gecenin ikisinde benden izin alıp da mı gittin?
Bana anlat.
O vaziyette eve geldin. Başın bitlenmiş. O vaziyette eve geldin. Rezil bir halde, mide bitmiş. Gece kabuslarla uyanıyorsun gece rüyanda. Öyle geldin. Sahiplendik. Çocuğunu sahiplendim. Canımdan bir parça yaptım. Senden çok sevdim çocuğunu ya. Yemin ediyorum. Senden bıktım, öldürdün beni ama yine de yavrumsun ya. Yapacak bir şeyim yok.
Nankör gelme bana, ne olursun nankör gelme ya.
Yapacak bir şeyim yok. Yani kötü mal sahibinin kapısına.
Nankör gelme ne olursun ya. Biz bunları hak edecek bir şey yapmadık ya.
Seni benden başka kimse sahiplenemez.
Biz hak edecek bir şey yapmadık ya bunlara.
Bizi perişan ettin sen ya. Bizi perişan ettin. Hangi yüzde şiddetten bahsediyorsun ya?
Bir dakika. Annen şu anda çok perişan halde. İlk defa böyle görüyorum anneni Seda.
Biz bunları hak edecek hiçbir şey yapmadık.
25 gündür ağlıyor.
Bir dakika.
Yapmadık. Hayır yapmadık.
Hayır. O gece sinir krizleri geçirdi. Hastaneye zor yetiştirdim. Çünkü bunun kaçtığı gece.
Yapmadık, bir şey yapmadık.
Uyanık. O gün biz
Fatma Hanım.
Biz bundan hak edecek hiçbir şey yapmadık. Hayır yapmadık. Yapmadık.
gene geçir.
Yapmadık, yapmadık diyorum. Ben senin için kendimi parçaladım. Sabahlara kadar uyumadım. Gecemi gündüzüme verdim. Canımdan bir parçayı ağlatmamak için. Hem beşiğimi salladım hem mama yaptım çocuğa. Sabahlara kadar uyumadım. Sen uyuyordun. Sabaha kadar, öğleye kadar uyuyordun. Hiç sesimi çıkartmadım ben sana ya. Sen neden böyle yapıyorsun ya?
Ya kendin bir yol seçtin.
Ben bunlara hak edecek bir şey yapmadım.
Gittin.
Yapmadım. Yapmadım ben bunları hak edecek bir şey yapmadım. Yapmadım, hayır. Ben bir anneyim. Canım yanıyor. Canım yanıyor benim.
Kestane toplamadan eve geldi.
Canım yanıyor. Ben bunlara hak edecek bir şey yapmadım. Hayır. Hayır yapmadım. Hayır. Sen benim canımın parçasını kaçırıyorsun benden. Ben bunları hak etmedim. Hak etmedim yavrum. Hak etmedim.
Hayır. Canımın parçasını kaçırıyorsun benden yavrum. O benim her şeyimdi. Ben onu hiçbir kere ağlatmadım. Hiçbir kere ağlatmadım onu ben. Ağlatmadım. Canımın parçası.
Bir su getirir misiniz arkadaşlar hemen?
Hayır.
Hemen bir su getirin.
Biz bunları hak edecek hiçbir şey yapmadık. Ben sana gel buraya sarılacağım ne olursun. Gel sarılacağım. Ben seni çok özledim. Umudumu da özledim. O benim canımın parçası ne olursun. Beni bu kadar üzme ne olursun. Ne olursun üzme.
Bir su iç.
Ne olursun üzme.
500.
Hayır.
Ya kendini cezalandırıyorsun.
Dur, dur. Sakin, sakin.
Bizim suçumuz ne?
Yapmayın. Fatma Hanım yapmayın.
Çocuğun suçu ne?
Fatma Hanım yapmayın. Güçlü olun biraz ne olur.
Bunu yapma bana ne olursun.
Bir su için, bir su için.
Bunu yapma bana ne olursun. Yapma. Bunu bana yapma ne olursun.
Fatma Hanım.
Ben bunları hak etmedim. Ben o çocuğum için sabahlara kadar elimi tırnağıma hak etmedim.
Tamam. Tamam. Siz bunu hak etmediniz. Bunu çok iyi anlıyorum. Siz bunu hak edecek hiçbir şey yapmadınız. Bir su içip kendinize bir nefes alın ne olur.
Ben bunları hak etmedim.
Bir nefes alın.
Hak etmedim.
Bir nefes alın.
Ece Hanım, ben bakkala giderdim.
Söyle.
Aklım hep evde kalırdı. Acaba bu ne yapıyor şimdi? Soyunuyor, dökünüyor, canlı yayın yapıyor, ona buna atıyor. Hep aklım evdeydi. Hep peşinde geziyordum onun ben. Çocuğa bağırıyordu, çağırıyordu gece. Gece bağırıyor.
Bakkala bile gidemiyor muydunuz rahat?
Ay, hep aklım evde kalıyordu.
Çocukta kalıyordu.
Evet.
10 dakika tek başına bırakmaya gel. Dakika.
Diyordu, çocuğa bağırıyordu. Ben de dedim ki ne bağırıyorsun çocuğa kızım dedim. Ben seni de bu kadar böyle büyüttüm ağlayarak dedim. Hiçbir kere ben sana bağırmadım dedim. Sabahlara kadar yerde dedim salladım seni dedim. Hiç sesim çıkmadı dedim. Ben bunları hak etmedim Ece Hanım, hak etmedim. <laughs> Hak etmedim ben bunları. Allah'ım!
Seda, Seda.
Allah'ım! Keşke canım alsaydı bu günleri görmeseydim yarabbim.
Allah korusun. Allah ömürler versin size. Seda, annenin halini görüyor musun, duyuyor musun bilmiyorum. Ama annen hakikaten perişan halde ve ben hakikaten annenin şu haline tutmuş, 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 tutmuş kendini şu anda artık ilk defa bıraktı. Anladığım kadarıyla aylardır tutuyor kendini. Güçlü durmaya çalışıyor, sağlam durmaya çalışıyor. Torununu bekliyor, seni bekliyor. Çok acı çekiyor. Ne olur annenle konuşmak istediğin bir şey var mı? Annene söylemek istediğin bir şey var mı? Duydun söylediklerini. Ben bunları hak etmedim diyor. Ben bunları hak etmedim. Aklım hep ondaydı. Bakkala bile gidemiyordum. Onu arkamda bırakamıyordum. Evladını ayağımda salladım aylarca. Annelik de yaptım diyor. Yani bir annene seslenmek ister misin? Annene bir şeyler söylemek ister misin?
<laughs> Keşke ölseydim yarabbim.
Allah korusun. Fatma Hanım öyle söylemeyin.
Şöyle söyleyeyim, benim annemle problemim asla yok. Yani gerçekten yok. Benim problemim zaten belli. Ben söyledim daha demin. Bir baba zaten kızına orospu derse bu iş bambaşka.
Seda, şimdi annen perişan halde ve sen aslında babana kızgınsın. Babana var ama anneni de cezalandırıyorsun. Hem de çok ağır cezalandırıyorsun. Buna gönlün el veriyor mu?
Ben biliyorum. Ben biliyorum Ece abla niye böyle olduğunu. Çünkü evin içinde kesin dolduruyor kız diyor. Bir şeyler de diyemiyor.
Neyi söyleyemiyor?
Ben anlıyorum annemi yani.
Neyi söyleyemiyor?
Söylenecek bir şey yok.
Neyi söyleyemiyor Seda? Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Bize gönder dedin, gönder dedik, gönderdin o ses kaydını annenle baban arasında. Öyle büyütülecek, çok büyük şiddet içeren falan bir şey yok onun içinde. Orada bir karı koca kavgası var ama öyle büyütülecek, içinde şiddet var bunun. Aman ha, hemen müdahale edilmesi lazım. Bu çocuklar nasıl bir ortamda kalmışlar böyle diyeceğimiz bir şey biz orada duymadık. Onun için gerçekten annen neyi saklıyor, annenin neyi sakladığını düşünüyorsun.
Bir şey saklamıyorum Ece Hanım.
Niye babandan korktuğunu düşün.
Bir şey saklamıyorum Ece Hanım. Bir şey saklamıyorum.
Yani babası herhangi bir şekilde taciz, fiziksel
Tövbe estağfurullah.
sorgulamamız lazım. Tövbesi falan yok.
Yani mümkün mü ya?
Bunlar olağan şeyler.
Mümkün mü? Allah göstermesin.
Sorgulamamız lazım. Öyle bir konuşuyor ki şüphe altında bırakıyor sizi.
Babası onların her
Öyle, evet.
Sormamız gerekiyor.
istediğini yaptı. Her istediğini aldı.
Tanju Bey, bir onun yüzüne bir bakar mısınız oradan? Bak kıpkırmızı yüzü. Doğru konuşan insanın yüzü kızarır mı?
Peki Seda, Eda kız kardeşi Eda şu anda telefon hattımızda.
Kırmızı.
Eda merhabalar.
Merhaba.
Eda, görüyorsun, duyuyorsundur bu hali, içinde bulunduğumuz hali.
Evet.
Kim doğru söylüyor, ne oluyor o evin içinde? Seda sence niye gitti? Anlatsana bize.
Valla Seda'ya gösterdikleri sabrı hiç kimseye göstermemişlerdir bu zamana kadar. Senelerdir Seda ile uğraşıyoruz. Seda'nın peşinde koşuyoruz. Kaçıyor, geliyor, hiçbir şey demiyoruz. Ne şiddet uygulanıyor, ne dayak yiyor, o kendini parçalıyor. Elinden telefonu almaya kalktık. Annemle babamın üstüne yürüdü, kendini parçaladı, saçını başını yoldu. Babam korktu, telefonu eline verdi. Dayanamadı artık. Bu dedi artık yani yapabileceğimiz bir şey yok dedi. Adam korkusundan telefonu eline verdi.
Şimdi gelmiş babam bizi dövüyordu, babam şiddet uyguluyordu. Tamam küçükken kızıyordu, bağırıyordu. Belki şiddet de uyguluyordu ama büyüdüğümüz zamanlar öyle bir şey olduğunu bilmiyorum yani. Öyle bir dayak yok, hortumla dövme, hiç öyle bir şey olmadı. Kendisi zaten yediyse belki bir kere dayak yemiştir. O da ilkokula gittiği zaman o kadar kaçtı geldi, yine dayak yemedi.
Yani yalan mı söylüyor şu anda?
Yalan söylüyor şu anda, sırf kendini haklı çıkartmak için yapıyor. Çocuğu oldu. Babam dedi ki belki dedi ölünce çocuğu sahip çıkar. Erkek evladı dedi, annesine sahip çıkar. Biz sahip çıkamazsak dedi o sahip çıkar dedi. Adam çocuğunu da kabul etti, getirdi. Yani bir baba için belki zor, babası belli değil. Adam aldı, sevdi, kokladı, yani evladı yerine koydu. Köyden geldiğinden beri yukarıda oturuyorum ben, babamların üst katında oturuyorum. Yanıma bile gelmiyor, torunlarını sevmeye bile çıkmıyor. Belki zoruna gidiyor diğeri orada ne yapıyor, ne ediyor diye. Belki aklı onda, odasından bile çıkmıyor. Bağıra bağıra ağlıyor evde çocuğun fotoğrafına bakıp da.
Of. Şimdi bak Seda. Eda diyor ki Seda yalan söylüyor.
Ben
Anne.